Bilmiyorum. Selam, hoş geldin Seçil. Sen hoş geldin. Ay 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 ay, yavaş yavaş geliyoruz. Süper. Şarkıcılardan falan, o rapçilerden kimseyi bilmiyorum. İnanın duyduğumda da tiksinç geliyor. Hangi bilgisayar? House Flipper. Nasıl bir şey istediğine bağlı. Evet, yaptık Melo dün. Ha, teşekkür ederim. Mavi. Konsepte uygun. Teşekkür ederim Seçilim. Şimdi gösteri veren ben size. <laughs> Gösteri veren size ben. Ay açık pek güzel ya. Renge koş. Çok soft oluyor böyle. Aynen öyle. Kapım şuradan olsa. Platform yapmak istiyorum yine ama ya da kapım buradan mı olsa? Evet, açık net. Tamam. De, anlamadım. Işık da çok farklı. Simek mi? Tabii bunun şeyi de. Ama bu mutfakla uyumlu olmayacak bu arada. Aşkım ya, e, oyunun kendinden bunlar. Kahve köşesi. <laughs> Kim dedi onu? Hayret, bugün Gizem demedi onu. <laughs> Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Artık bugün beni bir üç bin beş yüz takipçi yapar mıyız? Yo, unutmadım. Bilerek koymamıştım. Evet, tamam, aynı camlardan Allah'tan kullanabiliyoruz burada da. Süper, tamam. Bir bakalım. Güneş doğarken. Oh! Türk kahvesi gerçekten zayıf noktamız. Gülşen, teşekkür ederim Türk kahvelerin için, artık kırk yıl hatırımız oldu. Başka koltuk yok mu? Dur, dur kız. Yapacağız. Aa. Bir şeyler daha denemek istiyorum. Tamam ya. Aa, niye bu kadar abarzdım, abarzdım.
Ya anca bu var ya. Ya bir de bu var ya. Bu buraya uyar mı ya? Şunun rengi nasıldı? Şöyle falan yapsam uydu ama. <laughs> Bu da değil. Sanırım şu ya. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı. Geçemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Duvar beni o kadar çok korkutuyor ki. Hmm. Şunu aslında şöyle de koyalım. Gel bakayım sen şöyle. Heh. Heh. Bir tane daha tencere koyalım. Hmm. Aman tanrım. Sadece kliniğin ortasında kalktım teras. Bu kadar tatlı olmak zorunda mısın? Kız yeter değil mi? Evet aşkım. Tabloya mı asayım? Ah. Ah. Buyurun. <laughs> O yüzden şunu falan da şöyle koyacağım. Hiçbir şey koyamadığım için. Şundan bir koyacağım. Kal bir öyle. Kız bunlar ne? Bu ne? Aa. Ah varmış şükür ya. Dur o zaman şu şurada. Şu şöyle. Ekmek. Ha şöyle yapalım. Aşkım bekleyin ya. Geçeceğim duvara. Korkuyorum biraz. Hiçbir şey yok çünkü duvarda. <laughs> Duvarlık hiçbir şeyimiz yok. Bakacağım hemen.
Tatlı. Ne sade daha iyi yerler mi? Aa, siz delirmeyin bu arada da. Bu arada da bunu unuttuk zannediyoruz ki. Ama hayır. Bunlar unutulmaz bizde. Dur sen gel bakayım buraya. Hı. Sen orada bir dur. Ee, bir şey koyamıyormuşuz. Yani şu kediler mediler. Şunlar falan. Belki şu. Yok. Tamam. Uyumuşum, şaka mı? Evet, her şey mavi mutfak yaptım. Şimdi ışıklarım nerede ışıklarım? Nerede ışıklarım abla? This night. Oh mis. Şunu bir tekrar düzeltelim. Heh. Tamam. Pembe odayı gösterir misin? Evet gösteririm. Gece mi bu? Aa, bu ışık çok. Bu turkuaz bu. <laughs> Bak hala bak Can mor Ayça diyor bak bak. Can. Ayça mavisi. Tamam mavi işte ya. Aa, mavi işte. Hangi renk mavisi? Şöyle falan yapıyormuşum. Küseceksin diye ödüm kopuyor. Küseceğim diye ödünüz kopuyor değil mi? He? Aa, şimdi. Güzel oldu şimdi, boş verin. Onu bunu bırakın da. <laughs> D C atıyorum hemen. Bak Gizem nasıl çekmiş. <laughs> Hayır çünkü beni tanımayanlar muhtemelen ne yapıyor bu zeka falan demiştir. Olsun, hiç sorun değil Volga. YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Yayın tekrarlarımı oraya atıyorum. Takipsiz geçmeyin dostlar. Arkadaşlar geçenlere söylüyorum. Bir oradan yandan takip tuşuna basıp öyle geçin. Arkadaşlar bu arada ben kapatıyorum artık. Ee, saat.